Baştan bize ne, ne konuştunuz kardeşim? Baştan baştan. Size her, her türlü imkan sağlayacağız. Biz sizi bırakmayız. Bunu diyen kişiler şimdi nerede, nerede kardeşim ya? Nerede nerede? Ayıp ya.
Kesik çocuklar orada karnları aç okuldan geldiler.
Ayıp ya kardeşim, ayıp ayıp. Terbiyesizler. Oraya geldim hep konuşuyorlar. Şöyle oy verin oy verin. Hani oy verdik. Ne halimiz bu? Ne olacak bu halimiz? Ha? Yazıklar olsun lan.
Abi düzenli konuş, düzgün konuş.
Yazıklar olsun. İşte kardeşim saat üçte üçte etimizi kesmişler. Bir sürü çocuk çoluk çocuk var peri, perişan.
Yollarımızın yollarımızı sökmüşler, kazmışlar.
Yollarımızı kazıyorlar. Çıkın diye. Kardeşim böyle şey olur mu? Ev, ev kira yüksek. Ev bulamadık. Ev, ev yok yani.
Yok, ev bulamıyoruz. Nereye gidelim?
Baştan bize bir sürü oy aldılar.
Bulsak da maddi durum yok.
Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ne, ne, ne yani ne? Ne yapıyor? Ne, ne, ne yapıyorlar ne? Ne yapıyorlar kardeşim, ne yapıyorlar?
Sizi severseniz söyleyin bak, namazımı kılmadım. Akşam namazımı yatsı da okunacak kılmadım.
İlla bağıralım mı lan? İlla bağıralım mı?
Yemek oruçluyum, yemek yemedim bak.
Allahsızlar! He? Bağıralım mı illa lan?
Hani diyordu ya Cumhurbaşkanı, Filistinlilerin elektriğini suyunu kesiyorlar.
Ne olur.
İşte kesmişler, buyursun görsün.
Ne olur oğlum.
Yani bizlerin ne farkı var? Farkımız var mı?
Ne olur gelin bak, gelin bakın hiçbir şeyim yok bak Allah.
Oldu mu? Hani kesmek diyordu ya insan, ay, insanlık ya.
Tamam Arzu teyze.
Evim yok benim ne olur.
Sakin sakin.
Kalk,
Tamam, dur dur.
Vallahi billahi ya.
Burada oturtalım.
Bunlar, bunlar insan değil bunlar ya.
Teyze.
Oya geldiler mi?
Gel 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 kalk.
Şöyle oy böyle oy.
Yavaş yavaş tamam.
Hani ulan? Hani oylar? Oyumuzu verdik hepsine. Hani gelsinler. Gelsinler lan buraya. Gelsinler konuşalım gelsinler. Kardeşim bizim bizim halimiz perişan perişan. Bizim halimiz perişan, halimiz perişan.
Var benim ama yemedim.
İkiden beri kapalı elektrik.
Oğlum bak gel yanımıza açın namaz kılmadım.
Teyze onları açma.
Namaz kılanları atıyorlar dışarı. Namaz edemeye atarlar dışarı.
Kersin bizi.
Evime mi?
Evet. Onun görevi görev vermişler.
Girer, zorunuza girer.
Gazeteciyi koyma, milleti koyma. Polisin görevi burada bu. Üç senedir polisin görevi vatandaşa burada şey, işkence.
Oğlum gündüz gel buraya, emi gündüz gelin ha buraya.
Başka bir şey yok.